Sevgili seyirciler, bir süredir dile getiriyoruz. İstanbullu yorgun, İstanbullu kızgın, İstanbullu bezgin, İstanbullu pişman. Artık bunu sadece biz söylemiyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İstanbul Planlama Ajansı bir anket çalışması gerçekleştiriyor. O çalışmadan karamsarlık çıktı İstanbullulara yönelik. Bu bizim sözümüz değil. Hemen şöyle araştırmanın özellikle son kısmı ilginç. İçinde İstanbullu'nun gündemi var mesela. Ekonomi gündemi varmış. Gerçekten İstanbullu'nun ekonomisi bozuk. Özellikle toplu ulaşıma gelen zamlar, özellikle suya yapılan zamlar gerçekten İstanbullu'nun psikolojisini bozmuş durumda. Aynı zamanda İstanbullu'nun gündemi TOKİ kampanyasıymış. Bu da olumlu olarak herhalde yansıdı. Tabii bu araştırmada ekonomiye dair bazı şeyler de var. Nitekim o ekonomiye dair olan veriler de Ekim, Kasım, Aralık aylarında, yani oralarda biliyorsunuz %80'e, %84'e yakın bir enflasyon vardı ama şimdi o enflasyon da düştü. Demek ki İstanbullu'nun bir kaygısı da orada azaldı. Ama ilginç, yani aslında bizi mutlu etmez tabii böyle bir şey ama bizi doğrulayan anketin kısmını okuyorum. Yine İstanbul Planlama Ajansı'nın yaptığı açıklamaya göre İstanbullularda stres ve kaygı seviyesi hiç düşmemiş. Cinsiyete göre incelendiğinde kadınların stres seviyesi yıllık ortalama %7,9. 10 üzeri, yani 0 ile 10 arasında değerlendiriliyor. Kadınlar stres seviyesi %7,9, erkeklerde %7,1. Erkekler biraz daha az stres yaşıyor, kadınlar daha çok stres yaşıyor. O yüzden İstanbul'un CHP'li Büyükşehir Belediye yönetiminin bu konuya eğilmesi gerekiyor herhalde. Stres seviyesiyle ilgili çalışma bu. Yalnız burada bir de mutluluk var. Mutluluk da maalesef ortalamanın üstüne çıkamadı. Yani İstanbullu mutsuz aynı zamanda. İstanbulluların en mutlu olduğu ayın 10 üzerinden 5,3 puanla Ekim ayı olduğu görüldü. Ama en mutlu oldukları ay Ekim ayındaymış. O da yaklaşık olarak işte TOKİ kampanyasının açıklandığı zamana denk geliyor. Herhalde orada mutluluk oranı biraz arttı. Ama maalesef İstanbullu özellikle geçtiğimiz yılı çok zor geçirdi. Dediğimiz gibi toplu ulaşıma ardı ardına gelen zamlar, suya ardı ardına yapılan zamlar, yapma etme denilen yerlerde ve aynı zamanda toplu ulaşımda yaşanan sorunlar İstanbullu'nun yorgunluk, bezginlik, kızgınlık ve mutsuzluk oranında tabii olumsuz etkiye neden oldu. İşte böyle bir araştırma İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendi ajansının yaptığı araştırma. O yüzden bunu da belirtelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.